Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün lan bir salmadı. Arkadaşlar bugün modern OPS hileli nasıl indirilir veya göstereceğim işte. Şimdi ilk önce arkadaşlar buradan Google'a girin. Google'a. Arama butonuna şunu yazın. Modern OPS APK yazın. APK de olur. Şimdi arkadaşlar buraya bak. Şurada fotoğraflar var. Bakın. Şurada resimler var. Bakın. Şimdi o resimlere dikkatli bakın. O resimden şu resim olacak arkadaşlar. Şöyle bir şey olacak. Bak. Şu. Sitenin adı şu olacak. Şöyle. Resmi de bu arada şurada zaten gösteriyor. Ona tıklayın. Zaten çok basit. Ona tıklayın. Lan. Bu arada şarjım 11. Buradan aşağıya inin. Sakın ha sakın ama sakın ha sakın şuradaki oyunu indir butonuna basmayın. Basmayın. Orada telefon numaranızı soruyor ve telefon numaranızı eğer yazarsanız size para cezası falan gelebiliyor. Oraya yazmayın. Aşağıya inin ve buradan Modern OPS 4.1 mod yeni oyun indir kulüp APK var. Ona tıklayın. Ben tıklıyorum. Şu anda zaten tıkladım. Yani korkmayın, tıklayın. Buradan arkadaşlar böyle bir şey çıkıyor. Buradan paket yükleyici diyorsun. Paket yükleyiciye tıklayın. Ama ben yüklemeyeceğim şimdi zaten. Size gösterme amaçlı şimdi. Bakın. Şu an ben de Digital Ops yüklediğim için o sayfaya giriyor. Oradan yani yükleniyor. Ondan sonra oradan yükle diyorsunuz dosyalardan. Ama modern OPS'nizin olmaması gerekiyor. Yani silmeniz gerekiyor ve APK'sı indiriliyor. APK'sı ne alaka derseniz yani size altın hilesi ve kutu hilesi falan, anahtar hilesi onları verebiliyor. Videomuz bu kadardı. Bu arada videoya like atmayı, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı sakın ha sakın ama sakın ha sakın. Ha bu arada zil butonunu, lan neye girdim ben? FIFA'ya girmişim. Bu arada zil butonunu da tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Önceki videolarımızda Brawl Stars gelebilir. Bay bay.